Evet, şimdi bak, devletçilik deyince aklına ne gelecek? Devletçilik baba bir kere ekonomik bir kavram. Şimdi devletçilik, devletçi abi, devlet yardım et. Bu değil abi. Devletçilik genel anlamıyla ekonomik bir kavramdır. Bunu kafana yaz. Şimdi temel anlamıyla devletin ekonomik hayatın içine girmesidir. Ekonomik kalkınmanın devlet eliyle gerçekleştirilmesidir. Yani baba bir e, ekonomik kalkınma yapılacaksa devletin kredi vermesi, bankalar kurması, arsa vermesi, fabrika kurması gibi. Şimdi devletin ekonomik kalkınmayı sağlamak için yapmış olduğu bütün çalışmaları devletçilikle ilişkilendirebiliriz babacığım. Diğer taraftan ekonomide devletçilik özel girişimlerin, yani ben bir girişimciyim, param yok ya da arsam yok ya da fabrikam yok. Gerçekleştiremiyorsam ekonomik atılımlar devlet kendi imkanlarıyla yapıyor ya da bana destek veriyor. Yani özel girişimciyi, özel teşebbüsleri kısıtlamıyor devlet. Diyor ki ben de yapacağım, sen de yapacaksın, senin yapamayacağın yerde ben sana ne yapacağım abi? Destek vereceğim. Şimdi bin dokuz yüz otuz üçten itibaren birinci beş yıllık kalkınma planında devlet bir ekonomik kalkınma e, atılımı yapıyor mu? Yapıyor. Diğer taraftan e, bu kalkınma planıyla ekonomik hayatın içerisinde yer aldığı için devletçi ekonomik politikada e, politikanın uygulandığını söyleyebilirim. Bu yani. Diğer taraftan kısa zamanda devlet eliyle büyük sanayi tesisleri kuruluyor. Birçok fabrika, cam, işte halı, merinos fabrikası, birçok e, fabrika kuruluyor. Diğer taraftan şeker pancarı fabrikaları. bin dokuz yüz otuz dokuzda ikinci beş yıllık kalkınma planı hazırlanıyor ama İkinci Dünya Savaşı çıktığı için bunu uygulayamıyoruz. Şimdi devletçilik ilkesinde vatandaşların yapamayacağı yatırımlar yine devlet eliyle yapılıyor. Vatandaşların özel girişimleri kısıtlanmıyor abi. Onlara da destek veriliyor. Sermayesi, yani parası olan tüm vatandaşlar üretime katılması için teşvik ediliyor. Şuraya fabrika açana yüzde otuz vergi indirimi. Şurada eğer fabrika açmak istiyorsanız devlet size arsa verecek gibi gibi. Param yok, kredi veriyorum. Kültürel alanlardaki gelişmeler de destekleniyor. Devletin sosyal ve kültürel alanlarda da yatırımlar yapması için çalışmalar yapıldığını söyleyebilirim. Bak şimdi bir kere şunu bil. Devletçiliğin tam zıttı liberal ekonomidir. Bu soruda karşına çıkacak. Liberalizmdir. Liberalizm nedir? Abi devletçilik ilkesinin tam zıttıdır. Yani e, devletin ekonomiye müdahale etmediği ve girişimcilerin yapacakları yatırımlarda özgür bırakıldığı bir sistemdir. Peki Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, uygulanan ekonomik politikanın adı nedir? Devletçiliktir abi. Özgür bırakırsan para yok, arsa yok, fabrika yok, ham madde yok, sermaye yok. Yok yani. Şimdi babacım burada ekonomik kavramlar var. Ekonomik, yani burada e, devletçilik ilkesine gidebileceğin kavramlar var.
Ekonomi, kalkınma, karma ekonomi modeli, yatırım, sanayi, özel sektör, özel teşebbüs, kamulaştırma, devletleştirme, bankalar, fabrikalar, iktisat, endüstri. Bu kavramları gördüğün yerde devletçiliğe git. Peki biz keyfimizden mi devletçilik ilkesine gittik? Hayır. Devletin parası mı çok? Hayır. Abi devletçilik ilkesi bir zorunluluk olarak ortaya çıkmıştır. Neden? Kalifiye eleman eksikliği var. Savaştan çıkmışız, para yok. Bilgi birikim yok. Teknik sıkıntılar var. E bunların hepsini topladığın zaman devletçilik ilkesi zorunluluktan dolayı ortaya çıkmış. Bugün canım çok sıkıldı, devletçilik ilkesini uygulayacağım. Var mı böyle bir şey? Yok abi, olamaz. Şimdi devletçilikte özel sektör yani bireysel girişimler liberal ekonomi engellenemez. Ancak devlet ekonomiye müdahale etmeyi gerekli görür. Bak yani liberal ekonomi kısıtlamıyor. Halk özgür bir şekilde abi e, yatırımını yapar. Ondan da yana sıkıntı yok ama ekonomik hayatın içerisinde aktif olarak rol oynuyor devlet. Bunu bilelim. Şimdi gel gelelim yapılan inkılaplara bak. Teşviki Sanayi Kanunu. Sanayi bak ekonomi anahtar kavram. Fabrika işletmeler ekonomik kavram. Fabrika ve işletmelerin kurulması. Hangi fabrikanın adı hiç fark etmez. Kurulan bütün fabrikalar hemen devletçilik ilkesiyle ilişkilendireceksin. M T A yani Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü'nün kurulması, Sümerbank ve Etibank'ın kurulması, devlet bankalarının ve Merkez Bankası'nın kurulması, birinci beş yıllık kalkınma planının hazırlanması, ikinci beş yıllık kalkınma planının hazırlanması, eğitim, sağlık ve kültür sanat alanlarında yatırımların yapılması. Yani bunu devlet yatırımı yapıyor. Eğitim alanında okul açtın halkçılık ama bu okulu devlet kuruyor abi. Devlet kendi parasıyla yapıyor. Bu sosyal devlettir yani. Diğer taraftan faiz oranlarının ve temel tüketim mallarının fiyatlarının devlet tarafından belirlenmesi. Yani devlet ekonomik hayat içerisinde aktif olarak rol oynuyorsa biz ne diyoruz? Hangi ilke? Duyamadım. Bravo sana devletçilik. Helal olsun. Gel bakalım bir iki soru çözelim sonra geçelim. Demiş ki Cumhuriyet döneminde ülkemizi kalkındırmak için yapılan Kayseri ve Bursa'da kumaş fabrikaları, Maden Tetkik Arama Enstitüsü, Uşak Şeker Fabrikası, Eti Bank, Sümer Bank. Baba banka, fabrika var. Eşittir hangi ilkedir? Devletçilik. Net. Şıkıdık yaptık hemen. Bak burada güzel bir yorum sorusu var, bunu çözelim. Atatürk demiş ki devletçiliğin bizce anlamı şudur. Kişilerin özel teşebbüslerini ve şahsi faaliyetlerini esas tutmak. Fakat büyük bir milletin ve geniş bir memleketin bütün ihtiyaçlarını ve çok şeylerin yapılmadığını göz önünde tutarak memleket ekonomisini devletin eline almaktır diyor. O zaman vatandaşlar ekonomik faaliyette serbest mi? Özel teşebbüsler serbest abi. Yani özel girişimler, yani vatandaşlar ekonomik faaliyetlerinde bir kere serbest. Ekonomik politikalar devletin kontrolünde mi? Evet. Bak devletin eline almak. Yani bütün ekonomik çalışmaları devletin eline alıyorsan o zaman ekonomik politikalar devletin kontrolünde, elinde.
Özel teşebbüse izin verilmez mi? Hayır, vermiş. Üçü eliyoruz. Din ve vicdan özgürlüğü sağlanmalı mıdır? Evet, sağlanmalıdır. <laughs> Ama devletçi ilkesine göre değil. Hangi ilkeye göre? Laiklik ilkesine göre abi sağlayacaksın. Onun için dördüncü öncülü ne yapıyoruz abi? Eliyoruz. Elimizde ne kaldı? Yine hasret, yine viran. A bir ve iki abicim. Soru iki, soru üç, soru beş ödevindir. Gel bakalım laikliğe. Laiklik çok kolay. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayırt edilmesidir. Ama devlet düzeninin hukuk kurallarının dine değil akla ve bilime dayandırılmasıdır. Yani iki tane şey bulacağız biz burada. Devletle dini birbirinden ayır. Ayırdığın yerleri de akla ve bilime dayandır. Çok güzel kafiye oldu ha. Aldık burayı, tamam. Laiklik ilkesinin özelliklerine bakalım abi. Şimdi kişilerin din ve vicdan özgürlüğü var mı? Var. Yani diyor ki abi herkes dininde, vicdanında, yaptığı çalışmalarda özgür olsun. Bütün kurumlarda bilimsel esaslar ve ileri teknolojinin kullanılmasını amaçlar. Aç parantez akıl ve bilim. Yani laiklik deyince sadece din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı yürütülmesini alamazsın abi. Tabi dinin sömürü aracı olarak kullanılması engellenmek isteniyor. Sana muska yazacağım beş yüz lira ver. Abi sömürüyorsun halkın dini düşüncelerini. Ya da e, isyan çıkartacaksın. Allah için gelin şunlar gavurdur, kafirdir. Abi sömürü aracı olarak kullanılamaz. Diğer taraftan devlet bütün dinlere karşı tarafsız ve eşit mesafededir. Hiç kimsenin inancına ve ibadet şekline karışmaz. Abi ister e, kiliseye git, ister havraya git, ister camiye git. Din ve vicdan özgürlüğü var. E ben gidip tapınacağım. Git tapın kardeşim. Camiye gidip namaz kılacağım abi, Allah kabul etsin. Din ve vicdan özgürlüğü budur. Dinsel inanç ve duyguların istismarına izin verilmesi. Muska mevzusundan bahsediyoruz yine. Her alanda bilime önem verilmesinden yana her türlü inanca saygılı olmayı benimser. Abi bak, her alanda bilime önem verir. Akıl ve bilim. O zaman üniversite reformu. Üniversite, üniversite, bilim, bilim alanıyla ilişkilendirir. O zaman üniversite reformunu hangi ilkeyle ilişkilendirebilirsin abicim? Laiklikle işte. Bak. Bu ne oldu lan ağzıma? <laughs> Oğlum iyice pisleştim kızım. Kızım oğlum yavrum. İyice pisleştim. Özür dilerim. Şimdi abi bir Atatürk'ün bir sözünü verebilir. Bir çalışma verebilir. Burada akılcılığı, bilimselliği, din ve vicdan özgürlüğünü, akıl ve bilimi, inanç özgürlüğünü, mantık, hurafe, inanç, vicdan, ümmet, dogma. Bu kavramları gördün mü? Çak yapıştır, laiklik bitti. Net. Şimdi laiklik doğrultusunda hangi inkılaplar yapıldı? Abi saltanatın kaldırılması laiklik doğrultusunda yapılan ilk inkılaptır. Halifeliğin kaldırılması laiklik doğrultusunda yapılan en önemli inkılaptır. Tevhid-i Tedrisat Kanunu kapsamında medreseler kapatılıyor abi.
Bak Tebliğ Tedrisat Kanunu halkçılıkla da ilişkilendirebilirsin. Çünkü burada ilk öğretim parasız oluyor. Şerriye ve Evkaf Vekaleti kaldırılıyor, yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor. Din ve devlet işleri birbirinden ayırt edildiği için e, ne oluyor babacığım? Laiklik. Tekke, zaviye ve türbeler kapatılıyor. Medeni kanun kapsamında patrikhanenin e, yurt dışına çıkartılması, ülke dışına çıkar, pa- pardon. Patrikhanenin dini yetkileri elinde, pardon, siyasi yetkileri elinden alınıyor. Sadece dini işleri yapmasına izin veriliyor. Normalde medeni kanunun kabul edilmesi hangi kanun ilke kapsamındadır? Daha çok halkçılık babacığım. İbadet yerleri dışında dinsel kıyafet, sembol ve işaretlerle dolaşılmasının yasaklanması. Bak, toplumsal laikliktir bu. Ekonomi, hukuk, eğitim ve sosyal yaşam gibi her alanda dinden kaynaklanan uygulamalara son verilmesi. bin dokuz yüz yirmi sekiz Anayasasından, Anayasadan Türk Cumhuriyeti Devleti'nin dini İslam'dır maddesi çıkartılıyor. bin dokuz yüz otuz yedi Anayasası, bin dokuz yüz otuz yedide yapılan değişiklikle Türk Devleti'nin laik olduğu ifadesi ekleniyor. Tamam. Bak şimdi zaten burayı söyledim ben sana. Burada sıkıntı yok. Şunu bil ha. Din, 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 din. Yani bu ben sana inkılapları anlatırken e, ha, o inkılabı ilk başta hangi ilkeyle ilgili olduğunu söyleyeceğim için buraları ezberlemene hiç gerek yok. Bak şimdi burada medeni kanunun kabul edilmesi dedim mesela. Daha çok hangi ilkeyle ilgili abi? Halkçılık, kadın erkek eşitliği sağlamış. Ama buradaki e, yapılan bir çalışmada da bu kanun kapsamında, medeni kanun kapsamında Patrikhanenin siyasi yetkileri elinden alınıyor. Patrikhane Rumların dini temsilcisi. Doğru mu? E, dinle siyaseti birbirinden ayrılıyorsa nedir? Laikliktir. Gibi gibi. Gel bakalım bir iki soru çözelim seninle. Direkt bir tane bir bak burada mesela Atatürk'ün laiklik ilkesinin bazı özellikleri şunlardır demiş. Devlet yönetiminde ulus egemenliğini esas alır. O zaman cumhuriyetçilikle ilgili. Toplumumuzu çağdaş bir yapıya kavuşturur. Çağdaşlık eşittir nedir? İnkılapçılıktır. Milli birlik ve beraberliği güçlendirerek toplumda huzur ve barış ortamını oluşturur. Milli birlik ve beraberlik nedir abi? Milliyetçilik. Devletçilik ekonomide devletin etkili olmasıydı. Var mı burada? Yok. Onun için D seçeneği sorumun doğru cevabıdır. Bak ne kadar basit. Çatır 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 gitmiyor. Anahtar kavram alacaksın ya. Takılma. Bak en çok öğrencilerin zorlandığı konulardan bir tanesi budur. Ama sen yapıyorsun. Eminim yani ondan. Evet. Kaçıncı soru çözelim? Oko, moko, kim, şişko. Benim. Üçüncü soru çözelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ülkemizde devlet düzenini laikleştirmek için yapılan çalışmalar arasında gösterilemez? Burada laik diye unutmuşsundur diye bir açıklama vermişim. Ama ezber biliyorsan buradan da yapabilirsin direkt. Laiklik dayanak noktası olarak aklı ve bilimi temel alır. Laiklik, laik ülkelerde akla ve bilime dayalı olan pozitif hukuk kuralları uygulanır. Devlet düzeni din kurallarına göre değil, çağdaş hukuk kurallarına göre şekillenir. Abi saltanat ve halifeliğin kaldırılması laiklik. Devletin dini İslam'dır maddesinin anayasadan çıkarılması laiklik. Anayasanın laik e, ilkesinin, laiklik ilkesinin eklenmesi laiklik. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması nedir abi? Demokrasi. Aç parantez, cumhuriyetçilik. Doğru mu? Doğru. üç tane soru var.
Babacım her şeyi benden beklemeyin. Yemin ediyorum yaşım geçti vallahi. Bak saçım kadayıf gibi olmuş. Onun için geç. üç soru ödevindir, yap. Burada videoyu durdur, üç soru çöz, öyle gel. Öyle iş yok. Son ilkemiz inkılapçılık. Çok kolay bir ilkedir. <coughs> Zor değildir abi. Şimdi inkılap nedir? Bir kere yeniliktir. Köklü değişikliktir. İnkılap toplum düzenini ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişiklikler ve iyileştirmelerdir. İnkılapçılık nedir? Batılılaşma ve çağdaşlaşma yolunda daima ileriye, çağdaş uygarlığa yönelmektir. Dolayısıyla toplumun eskiyen düzeninin yerine yeni ve çağdaş bir düzen getirilmesidir. Abi yeni bir düzen getirmek istiyorsan ne yapacaksın? Köklü değişiklik yapacaksın. Zaten yapılan bütün inkılaplar inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Konu bitti, bu kadar. Bak yani abi yenilik demek değil mi? E, inkılapların hepsi bir yeniliktir zaten. Doğru mu? Doğru. Şimdi ama doğrudan inkılapçılıkla ilgili olanlar var. Onlara ben değineceğim. Şimdi Atatürk inkılapçılığı şartlar değiştikçe kendini geliştirir. Çünkü dünya sürekli gelişiyor. E sürekli ileri hedef alıyorsan dinamik bir yapıya sahiptir. Yani Atatürk ilkelerine dinamizm katan, hareket, hareketlilik katan ilke inkılapçılık ilkesidir. Şimdi burada amacımız ne? Devleti bir taraftan güçlendirmeye çalışıyorsun. Diğer taraftan da uygar dünyanın gidişatına, çağdaş uygarlık düzeninin üzerine çıkmaya çalışıyorsun abi. Türk inkılabı iyi, yeni, güzeli, en günceli esas alır. Onun için sürekli amaç ne abi? Çağdaşlaşma. Ee, tabii batılılaşma var ama biz buradaki amacımız batıyı taklit etmek değil. Batıyı yakalamak. Türk kültürünü de korumaya çalışıyoruz abi. Yani yaparken e, Avrupa kültürünü olduğu gibi Türk kültürüne entegre etme, hem benimsetme, birleştirme söz konusu olabilir mi? Asla olamaz. Şimdi anahtar kavramlara bakalım. Devrim, inkılap, çağdaşlaşma, batılılaşma, değişim, yenilik, dinamik yapı, ilerleme, yenileşme, gelişme, dinamizm, durağan olmayan, çağdaş, modern, medeniyet, uygarlık, muasır, refah, bayındır. Onda on. Babacım bak bu kavramları Atatürk'ün ifadelerinde görürsen de ki bu inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Çağdaşlaşma ideali vardır diyebilirsin. Abi bak yapılan bütün inkılapların inkılapçılık ilkesiyle ilgili olduğunu söyleyebilirim ama bazı inkılaplar doğrudan inkılapçılıkla ilgili, başka bir ilkeyle ilişkilendiremiyorsun. Bak şimdi saat ve ölçü birimlerinde yapılan değişiklikler, işte okka yerine kilogram, arşın yerine metrenin kabul edilmesi. Bu bir inkılapçılık ilkesiyle ilgili. Miladi takvim kabul ediliyor. Hafta tatili normalde cuma günü pazar gününe alınıyor. Harf inkılabı yapılıyor. Kılık kıyafet kanunu çıkartılıyor. Şapka kanunu çıkartılıyor. Bunlar doğrudan inkılapçılıkla ilgilidir abi. Bu. Bunu bileceksin yani. Şimdi Atatürk'ün yurdumuzun dünyanın en bayındır ve en uygar ülkeleri düzeyine çıkaracağız.
Milletimizi en geniş refah araç ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkaracağız. Bayındır, uygar, çağdaş uygarlık, refah. Bak burada kavramlar var. Yani Atatürk'ün bu sözü aşağıdaki inkılaplar, ilkelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir diye bir soru gelirse cevabın inkılapçılık olacak. Çünkü sen anahtar kavramları öğrendin benden. Kendin de zekisin zaten, yaparsın her türlü. Anladın? Sıkıntı yok değil mi? İyiyiz. Bak ben böyle gümbür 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 gidiyorum. Haydi bakalım geldik ünitenin sonuna. İlk ünite diyorum. Allah söylet daha. İlkenin sonuna geldim. Sonra bir ufak bir vedalaşacağız seninle. Sonraki konuda görüşürüz tabi. Şimdi demiş ki yukarıdaki tabloda özellikleri verilen Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eskiyen kurumları kaldırarak yerine ihtiyacı cevap verebilecek yeni kurumlar oluşturma. Toplumun ihtiyaçları da olsa çağın, aklın ve bilimin gerektiği yenilikleri en kısa zamanda yapılmasını savunma. Ee, canlılık, Atatürkçü düşünce sistemine canlılık ve dinamizm kazandıran ilkeyi istiyor bizden. Eşittir abi bak yeni kurum, çağı yakalama, yenilik, canlılık eşittir inkılapçılık olur. Aşağıdakilerden hangisi inkılapçılık ilkesiyle bağdaştırılamaz? Atatürkçü düşünce sistemine dinamik bir yapı kazandırmış ve çağdaşlaşmayı sürekli hale getirmiştir. Doğru mu? Doğru. Sürekli yenilik yapmaya çalıştığı için dinamizm var orada. Milli değerlerine bağlı kalmakla birlikte her türlü yeniliğe açık mıdır? Evet. Bak anahtar kavram seçiyorum. Avrupa medeniyetinin taklit edilmesi üzerine kuruludur. Zıt. Aklın ve bilimin öncülüğünde yenileşmeyi ve gelişmeyi amaçlar. Bak bu anahtar kavramların hepsi inkılapçılık ilkesiyle ilgili olduğu için doğru. Ama Avrupa medeniyetini taklit etmiyoruz babacığım. Ne yapıyoruz? Örnek alıyoruz ama Türk kültürüne bunu uyguluyoruz, uyarlıyoruz. Öyle yok öyle bir kafa. Evet şimdi Türk İnkılabı yeni... Aa, abi hayır yok yeter. Yeter. İki tane çözdüm yeter. Geriye kalanına ya çözeyim ya. Kıyamadım şimdi. Ay canım benim. Kıyamadım gel bakalım. Türk İnkılabı yeniyi, iyiyi ve güzeli esas alarak sürekli çağdaşlaşmayı öngörür. Çünkü yenileşmeye ayak uyduramayan milletlerin hayatında gerileme başlar. Bu çöküşü önlemek, topluma çağdaş niteliği kay- kaybettirmemek için yeniliklere açık olmak gerekir. Yeniliklere açık mı? Açık bir. İlerlemeye esas alır mı? İki. Durağanlığa karşı mı? E, dinamik olduğu için evet. Çağdaşlaşmayı hedefler mi? Evet. Bu dört maddenin dördü de buradan çıkartılabilecek Türk İnkılabı'nın özelliğidir. Onun için A seçeneği dört sorumuzun doğru cevabıdır. Artık dörtte beşte çöz yufka yürekliliğin, ayran gönüllülüğün alemi yok. Babacım seni çok çok seviyorum. Bu kitabı satın almak için açıklama kısmındaki linklere bir göz at derim. Ondan sonra e, sosyal medyadan takip etmeyi unutma. Bol bol soru çöz, bol bol çalış, bol bol tekrar yap. Başaracağına ve kazanacağına ben inanıyorum abicim. Hiçbir emek karşılıksız kalmaz.
Allah hiç kimsenin emeğini boşa götürmez. Sen de diyorsun ki babacığım ben başarılı olacağım, değil mi? Ne olacaksın tabii ya. Çalışırsan niye başarılı olmayasın ki? O kadar emek vermişsin, çalışmışsın, mücadele etmişsin. Kesinlikle başarılı olacaksın. Ben sana inanıyorum, sen de kendine inan. Kendine biz görüşünceye kadar, seninle birlikte görüşünceye kadar iyi bakmanı istiyorum. Beslenmene dikkat et ama Metin gibi, hoca gibi de şişko olma. Hadi görüşürüz.